Değerli takipçiler, merkezi sistem evlerde oturan tüm takipçilerimiz petek temizliğine ne diyoruz Ebru Hanım?
Hoş geldiniz.
Bir daha söyleyelim gür sesle.
Hoş geldiniz.
Kendi isteğiniz arzunuza hiçbir kimsenin etkisi altında kalmadan.
Hoş geldiniz.
<laughs> Yazıklar olsun. Değerli takipçiler, şimdi merkezi sistemde oturup bizleri elli, yüz, bin beş yüz, iki yüz kişi, anlatabildim mi, aklına takılan hep petek tesisat temizliği yaptırmak istiyor. Çünkü hareket şu. Sizin evde cinnet geçirmiş halinizi size anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlersen sana faydası var. Benim yemin ediyorum zerre umurumda değil. Elektriğimi ödüyorum, suyumu ödüyorum, evim kombili yapıyorum, ısınıyorum, alttaki yakıyor. Ben çok rahatım. Siz boş yere paranız gitmeyecek ve cinnet geçirip şok olacağınız ve ben bile bu petek tesisat temizliğinin içinden eğer çıkamıyorsam sizin çıkma imkanınız milyarda sıfır. Ya Fatih Ustam orası ısınıyor, orası ısınıyor, orası ısınıyor, orası ısınıyor, benim bura ısınmıyor. Ben petek tesisat temizliği yaptırmak istiyorum. Merkezi sistemlerde asla kendiniz kafanıza göre petek tesisat temizliği yaptıramazsınız. Z ile. Z. Yani yaptıramazsınız. Niçin? Hemen size şunu söyleyelim. Çünkü evinizde kombi yok. Kombi nerede? Ya binanın bodrum katında dört beş tane merkezi sistem var ya da çatı katına koymuşlar kombileri. Kimisi çatı katında olur, kimisi en alt katta. Şimdi petek tesisat temizliği nasıl yaptıracaksınız? Yaptırmanız mümkün değil de yaptırdığınızı kabul edin. Yaptırdınız. Geldi birisi motorla temizledi gitti. beş yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira para verdin gitti. Yan komşunun pisliği kime geçecek? Alt komşunun pisliği kime geçecek? Üst komşunun pisliği kime geçecek? elli daire ya da altmış dairelik binada oturuyorsun. Onlar petek tesisat temizliği yaptırmadığı müddetçe sen bunu istediğin kadar temizlettir. Bunun içindeki su nereye gidiyor? Altın gününe gittiğin Necla abla var ya, Necla'dan Ayşe'ye, Ayşe'den Fatma, Fatma'dan Hasap, Kasap, Mustafa, Muhtar, bunları böyle bir geziyor. Bu içindeki çamurlu su. Oraya, oraya, oraya. Sen bunu istediğin kadar temiz ettir. Bunu temiz ettiremezsin zaten de. Temiz ettirdiğini kabul et. Kombi aşağıdaki merkez sistem zaten siz petek tesisat temizliği yaparken sürekli çalışıyor. E, temiz ettirdin, çamurlu, pisli, kirli su çıktı. beş dakika sürmeden aynı pislik buna gene dolacak. Salak mısın oğlum sen ya? Bizim filtremiz var. Gel şimdi izle. İzle ve şok ol. Kamerayı aşağıdan alalım.
Şimdi size şöyle gösterelim. Bakın şimdi şurayı gördünüz. Alın size buraya bir fener lambası bir yakar mısınız Ebru Ustam? Hemen videoyu durdurup şöyle bir... Evet, harika. Tamam tamam Ebru Usta, hiç gerek yok. Gördünüz mü? Burası merkezi sistem. Şimdi bakın. Merkezi sisteme baktık. Hortumlarımızı gördük. Hani burada nerede? Bakın şu alt komşunuza giden kalın bir boru. Üst komşunuza giden kalın boru. Merkezi sistem üste gidiyor, alta gidiyor. Şimdi gelelim şuraya. Ah. Kolektörler burada. Hani nerede burada süzgeç? Filtre nerede? Hani şimdi burası sizin kendi evinize giden yerler. Ah. Yatak odası, banyo, oturma odası, çocuk, şura, şura, ora, ora, ora. Benim şu ısınmıyor dediniz ya. Örnek şu. Burayı temizlettirdin. Şimdi detaylı bir şekilde bakın. Bu iş ancak olursa şöyle olur. Altta da bana var mı? Yok. Evet bakın. Birisi burada, birisi burada. Bana derseniz ki şu sizin binanın altından giren birisi giriyor, birisi çıkıyor. Su buradan girdi. Evin bütün peteklerini her tarafı ısıttı. Banyoyu, yatak odası, ora bura. Bu alt taraftan işte buradan çıktı gitti. Şuralarda, şurada ve şurada eğer kombilerin altında şu şekil kalınlıkta tel, çelik, paslanmaz filtre var. Eğer burada olmuş olsaydı siz buraları temizlettirdikten sonra Ayşe teyzeden gelen, Rıdvan abiden gelen pislik burada kalırdı. Tortu burada pislik kalır. Buradan sizin evinizin içine gitmez. Buradan da evinizin içine gitmez. İstediğiniz kadar petek tesisat temizliğini yaptırdınız. Burada isterseniz yüz elli beş milyon tane filtre olsun. Ayşe teyze, Fatma, Hasan, Hüseyin elli dairelik, on dairelik, on beş dairelik gelen pislik filtre burada takılı kalacak, kirli kalacak. Şimdi burada kirli kaldığı zaman sen canın sıkıldıkça gelip burayı mı açacaksın? Gelip burayı mı açıp temizleyeceksin? Ana hatta bir sıkıntı var. Hemen şöyle bir şey yapalım. Kombinin başına tekrar gidelim. Bunu gördünüz değil mi? Aşağıdan gelen kalın borular. Buyurun Emre Usta. Peteğin başına gidelim. Burada oturup dertleşelim.
Ben şu şöyle bir şey yapılması lazım. Ben bakın yapmadım. Bu işi profesyonel yapabilenler varsa da en azından bir göreyim, hayret edeyim. Şimdi elli dairelik bütün elli daire komple A'dan Z'ye, en üst kattan sağdan, her katta kaç daire var? Kimisinde beş, kimisinde üç. Bütün dairelerdeki peteklerin hepsi tamamen hop diye bir boşalır. Bir bardak bir düşünün. Bardağın ağzına kadar su dolu, bardağın altını açtım. İçindeki bütün su aşağıya bir boşaldı. O görmüş olduğunuz kalın borular var. O kalın borulardaki bütün tortu, pislik komple aşağıya aktı. Sizce sadece peteğin akması faydalı mı? Bütün suyu bir boşalttık. Çamurlu su aktı. Peki kombinin altında velev ki eğer tortular, pislikler varsa nasıl bir aşağıya makine bağlanıp da zemin kat, burası kaçıncı kat? Örnek on ikinci kat. on ikinci kata nasıl bir motor basıp da temizleyecek? Öyle mi temizleyecek? Yoksa bir tane adam eline petek tesisat temizleme makinesi alıp on iki daireyi, yüz daireyi hepsini tek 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 tane tane tane, o zaman tahminimce adam eve yazın girerse herhalde bence kışın çıkar binaya. Bir üç ay altı ay çalışması lazım. Çünkü bir petek tesisat temizliği yaklaşık on dakika, yirmi dakika, yarım saatte olmaz. Onlar yapan zaten dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sahtekarları. Bunlara inanmayın. En kötü iki saat sürer. En kötü. Gerekse iki buçuk saat. Petekleri tek tek kapatıp tek tek tane tane o makineyle içindeki tortuyu, pisliği atmak iki buçuk saat. Binadaki sisteme vur. Artı o kalın borular, o gördüğünüz benim şu boynum kalınlığındaki o borular nasıl temizlenecek? Aşağıya inen mekanizma, yani bu başlı başına dünyanın en büyük derdi. Aşağı tarafta kazan brülör dairelerinde benim vücudumun kalınlığında belki iki biremin kalınlığında büyük büyük koca koca filtreler var. O filtreyi geliyor, temizliyor. Bitti gitti. Yukarıdan tesisat dolandıkça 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 tekrar tıkacak. Uzun lafın kısası, böyle bir işiniz olduğu zaman kafanıza göre asla ve asla evinize petek tesisat temizleyici sokmayın. Zaten yapamaz. Yaptıklarını kabul et. Kimyasal ilaç kullanmayın. Peteklerin boruları, girişleri, çıkışları anında delinebilir. Hayatınızın en büyük yanlışı bu bilgiyi baban, amcan, dayın, kombici, tamirci, tesisat temizleyicisi vermez. Bizim gibi YouTube kanalında müşteriyi bilgilendiren, aydınlatan hiçbir kanal yok. Yavaş yavaş taktiklerimiz çıkmaya başladı. Onlar da kitaba bakarak okuyor. Evet değerli takipçiler, şimdi kombimizin Ha, su, ha, su, yu, su, ha, suyunu vermezseniz, vermezseniz temizlik olmaz. Ya da böyle kameranın bir kağıt var, oradan bakarak okuyan bazı salaklar var. Bunlara asla inanmayın. Bunlar prim yapmak için, kendine iş kazandırmak için YouTuber olmaya çalışan ezik cihazlar diyoruz bunlara biz. Şimdi ikinci, üçüncü olayımızı anlattık. Petek tesisat temizlemek gerçekten bir sanat. Bakın şöyle bir demiyorum, bizi arayın, biz gelelim bakalım nasıl temizliyoruz demiyorum. Bende bunu yapacak ne motor var, ne kafa var, akıl var. Aklım çok güzel çalışır. En kral mekanizma bilgisine mobilya, dolap, fayans, ora, bura, bilgisayar, internet, yazılım hepsinden anlayacak little kadar aklım var. Little demek İngilizce'de, Fatihçe'de bu azar azar. Little little her şeyden anlarım. Yani bir adam evine gelip fayans yapacağı zaman o fayansçının fayansı e, giydiği elbisesinden, tulumundan, buraya kalemi koyarken ölçü alanından, beden bir dilimden her şeyden anlarım. Şu kedinin duruş şeklinden dahi anlarım. Bak. Gördünüz mü? Sakın ola bundan sonra kedilere asla nankör demeyin. İstisnalar hariç altını çizerek, defalarca altını çizerek söylüyorum. Esasında dünyanın en tehlikeli, en zararlı nankörü insanlar. Dedikodu, akrabasını öldüren, cinnet geçiren, bağıran, çağıran, fırlatan, aklınıza gelebilecek ne varsa fesat, birbirini silahla öldüren esas nankör insan oğludur. Kedi değildir. Köpek zaten dünyanın en sadıklı dostu. Keşke istisnalar hariç benim etrafımdaki arkadaş çevrem hepsi, arkadaş çevrem hepsi köpek gibi olsa. Ne demek istiyorsun ya köpek gibi? Köpek ne demek ya? Köpek sadıktır. Köpeğe yemek ver, köpek seni unutmaz. Köpeğin başını okşa, seni unutmaz. Köpek seni yüz yıl görmesin, yüz birinci yılda karşına gör. Köpek aynı sevgiyle sana yaklaşır. İnşallah ben de köpek gibi sadık olabiliyorumdur. Değerli takipçiler, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Merkezi sistemlerde bakın şuralar buz gibi ise sol taraflarda hava alma anahtar yeri var. Şurada bakın, gördünüz mü? Şuralar buz gibi ise şuralardan havayı alarak hava aldım ben ısınıyorum diyebilirsiniz. Hava alabilirsiniz ama asla kafanıza göre kesinlikle petek tesisat temizliği yaptırmayın. Bunu da bakalım hani bir ilke mi gireceğiz, çok büyük bir araştırmalar yapacağım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Eğer güzel, aklıma yatan, mantıklı bir şey olursa da size videosunu paylaşacağım. sekiz on dakika değerli vaktinizi aldım ama bu sekiz on dakika size sekiz trilyar, trilyon altınlar, yatlar, bronzlar, bunlardan daha değerli bilgi verdiğime ben Fatih Bank olarak adım gibi eminim. Hoşça kalın, mutlu kalın.